Ha bu arada Eyüp Bey'e de selamlarımı iletin.
Evet.
Ara sıra telefonlara çıksın yani.
<laughs>
Çok geçmiş olsun diyorum. Ama
Çok teşekkür ederiz. İleteceğiz selamlarınızı. Kendisi izleyecektir.
sağ ol.
Bir soru daha sorayım Yusuf Bey. Çok özür dilerim.
Buyurun, buyurun.
Siz Elite Plus almaya gelmişsiniz. TUCSON Elite Plus.
Evet, evet doğrudur.
Ne oldu da Santa Fe'ye yükseldiniz?
Ben videoları seyrederken
Kamer Plaza'dan herkese merhabalar. Ben otomotiv danışmanınız Yasin. Bugünkü teslimat videomuzda Santa Fe'miz var. Misafirimizin aslında bizden istemiş olduğu 2021 model Elite Plus 4x4 modeliydi. Fakat biz kendisine Santa Fe'yi daha büyük bir araç, 7 kişilik bir araç ve de hibrit bir araç veriyoruz.
Misafirimiz bizden TUCSON Elite Plus istedi.
Evet, Elite Plus istedi.
Ama siz ona
Santa Fe'yi önerdik.
daha üst, ekonomik olarak da daha yukarıda, rakamsal olarak da.
Evet, daha üst segmentteki araç bir. Tabii ki, tabii ki. Rakamsal kendisi bize telefon yoluyla ulaştı.
Nasıl oldu?
Kendisi Elite Plus'ın olup olmadığını söyledi. Biz de elimizde bulunmadığını söyledik. Kendisi de zaten TUCSON Elite Plus kullanan misafirimizdi. Takasını aldık, bizim aracımızı verdik. Sürecimiz bu şekilde işledi. Kendisi sabah 8'de buradaydı. Öğlen oldu. Kendisini birazdan uğurlayacağız. İsterseniz buyurun teslimat bölümüne geçelim. Yusuf Bey bize Fethiye'den ulaştı. Fethiye'den kendisi cumartesi günü ulaştı bize. Cumartesi günü telefonla görüşmelerimizi yaptık. Kendisi bugün yola çıkıp geldi. Sabah 8'de buradaydı. Ve takas aracına baktık, inceledik. Sonradan Santa Fe'yi kendisine tanıttık.
Çok özür dilerim <clears throat> Yasin Bey. Takas aracıyla alakalı sizden telefonla bilgi aldı, aracı göstermeden.
Evet, telefonla bilgi aldı.
Bir sürpriz yaşandı mı olumlu olumsuz?
Hayır, herhangi bir sürpriz yaşanmadı. Kendisine de verdiğimiz fiyat üzerinden işlemlerimize devam ettik zaten.
devam ettik.
Siz memnun kaldınız mı Yusuf Bey takasınıza değerlendirmede?
Ben çok çok memnun kaldım. Çok memnunum.
Çok teşekkür ederiz.
İsterseniz şöyle bir şey yapalım. Santa Fe'mizi çağıralım buraya.
Çağıralım gelsin abi.
Tabii, şöyle tekrardan
Şöyle gelsin. Hı hı.
uzaktan kumandayla aracımızı çalıştırdık şu an.
Evet.
Sürücüsüz bir şekilde aracımızı hareket ettiriyoruz.
Evet.
Santa Fe'miz de geliyor şu an.
Evet.
Bu şekilde. Santa Fe'miz de geldi. 7 kişilik.
Yani.
Yusuf Bey'le görüştüğümüzde Palladium Gri demiştim kendisine.
Evet.
Palladium Gri'yi de çok beğendi. Aslında çok güzel bir rengi var aracında.
Yok. Çok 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 güzel bir renk.
İç döşemesini de çok beğendi. İsterseniz bir iç döşemesine de bakalım Sefa Bey aracın.
Hı hı.
Ben şöyle kendisine de anahtarı vermek istiyorum. Yusuf Bey hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Kazasız belasız binmeyi nasip etsin Allah.
Fethiye'den buraya gelmeme gerçekten değdi. Akşam çıktım, sabah buraya geldim. Bu kadar çabuk olacağını ben bile düşünmüyordum. Ve bugün kısmet olursa tekrar Fethiye'ye döneceğim. Buraya geldiğim için ve sizlerle tanıştığım için çok memnun oldum. Bilhassa sizinle.
Çok teşekkür ederiz.
Umarım 18-20 ay sonra yeni bir araba almak için sizinle tekrar gelmeyi beklerim.
Tekrardan bekliyoruz o zaman sizi de.
Yani geleceğim size.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Yusuf Bey, biz birkaç soru sormak istiyoruz.
Buyurun.
Kamer Plaza'yı tercih etmenizde yaşadığınız bir olumlu olumsuz deneyim oldu mu? Paylaşır mısınız?
Şöyle bir şey. Ben daha önce Starex'im vardı benim. İstanbul'dan aldım. Ve burada birkaç defa servise geldim ve her zaman çok ılımlı yaklaştıkları için, bir de kendi memleketim olduğu için bu beni buraya çekti. Çekti.
Samsunlusunuz.
Evet.
Samsunlu kendisi de.
Ha.
Ekstra memnun olduk.
Evet.
Kamertube'dan ulaştı bize yine tekrardan.
Evet.
Kamertube'da videolarımızı izliyordu Yusuf Bey.
Evet. Videolarında zaten şeyde aboneyim yani.
Hatta videolarımızda abone yorumları da bulunmakta videolarımızda.
Abone var. Yorumlarım da var. Ama gerçekten çok memnun kaldım. Yani bu kadar kısa sürede olacağını tahmin etmiyordum yani.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Vallahi.
Yorumlarınızı eksik etmeyin. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Siz gece dinlenmediniz mi?
Yok, dinlenmedi.
Ama öyle anladık.
Evet, dinlen.
Araca mı güveniyorsunuz <clears throat> uzun yol için?
Evet, araca güveniyorum.
Aracı kendisini burada ağırlamak için teklifte bulunduk ama
Bulunduk. Ama benim o kadar bir zamanım yok.
yok, zamanı olmadığı için geri gideceğini söyledi bize.
Onun için evet.
Biz de onun işlemlerini kısa bir sürede hallettik. Sabah geldi, 8'de buradaydı.
Evet.
Saat 12 oldu.
Evet.
Kendisini uğurluyoruz şu an.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Umarım tekrar görüşürüz. Ben çok mutlu kaldım. Ha, bu arada Eyüp Bey'e de selamlarımı iletin. Ara sıra telefonlara çıksın yani.
Evet. <laughs>
Çok geçmiş olsun diyorum. Ama
Çok teşekkür ederiz. İleteceğiz selamlarınızı. Kendisi izleyecekti.
sağ ol.
Bir soru daha sorayım Yusuf Bey. Çok özür dilerim.
Buyurun, buyurun.
Siz Elite Plus almaya gelmişsiniz. TUCSON ELİTE Plus.
Tucson.
Evet, evet, doğrudur.
Ne oldu da Santa Fe'ye yükseldiniz?
Ben videoları seyrederken gözüm birden buna kaydı. Sonra aradım, burada olduğunu biliyordum. Anladın mı? Bir türlü ulaştım buraya. Dedim hani tamam TUCSON gelmiyor. Gelmeyecek ama Santa Fe var mı? Bir tane var dediler. Tamam ben bunu alayım dedim. <laughs> Oturup konuştuk. Telefonla konuştuk ve bitirdik. Ve şu anda aldım gidiyorum ya. Çok uzun bir zaman değil.
Hayırlı uğurlu olsun dedik yani.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Öyle aracı.
Yusuf Bey çok özür dilerim. Herhalde ufak bir eleştiriniz oldu biz aradayken.
Evet. Evet, ben videolarınızı seyrediyorum. Eyüp Bey şöyle diyordu. Yeni bir araba, sıfır bir arabanız olsun. Hyundai'den olsun, Kamer Plaza'dan olsun. Şimdi bunu değiştirdi. Yani bu çok da hoş olmadı yani. <laughs> Ben yine eskisi gibi bekliyorum.
Şöyle Yusuf Bey şöyle değiştirdik. Yepyeni bir arabası olsun, gönlündeki marka model olsun, istediği şey.
Yok, yok. Bu buradan olsun.
<laughs>
Hyundai'den olsun.
O zaman
Olsun ya, ben bu üçüncü Hyundai'yim bak. Çok arabalara bindim yani, çok memnunum.
şöyle diyelim o zaman. Videolarımızı beğenip paylaşan, abone olan herkesin yepyeni bir arabası olsun.
Olsun.
Hyundai'den olsun, Kamer Otomotiv'den olsun.
Olsun. Olsun.
Biz Yusuf Bey ile araç tanıtımına geçiyoruz.
Ha.
İyi günlerde kalın.